Sevgili Kızılay Gönüllüsü merhaba. Gönüllü ol nokta org'da bize ilettiğin niteliklerine uygun yeni bir gönüllü görevin var. Kırmızı yeleğimizi de giydiğine göre aramıza hoş geldin. Her yaştan gönüllümüz her koşulda göreve hazır. Sen de hazırsan başlayalım. Peki bir Kızılay gönüllüsü neler yapar? Toplumsal güçlendirme çalışmalarımız kapsamında farklı gönüllülük alanlarında destek verir. Yeri gelir, afet ve olağanüstü durumlarda ihtiyaç sahiplerine gıda, su, battaniye, giyim ve hijyen kolisi dağıtımını yapar. Yeri gelir, ülkemizin dört bir yanındaki şubelerimiz, gönüllü yapılar ve gönüllü merkezlerimizde gerçekleşen gönüllülük programlarına katılır. Afet lojistik merkezlerimizde tasnif yapar, Kızılay kolilerini dağıtıma hazır hale getirir ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırır. Afet bölgesinde psikososyal destek verir. Ailelerimizin en büyük destekçisi, çocuklarımızın oyun arkadaşı olur. Kocaman kalbiyle iyiliği büyütür.